İyi akşamlar dostlar, arkadaşlar. Şimdi bu grafikle ilgili, Peker Gayrimenkul ile ilgili haber, şu grafiğe bakarak bir şeyler anlatmaya çalışacağız ama ne anlatacağımızı açıkçası ben bile şaşırıyorum. Şimdi hemen şöyle bakalım. Haber saat kaçta geldi? yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş seans bittikten sonra on sekiz sıfır altıda geldi. Kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi. Ne diyor arkadaşlar? Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı konu olan şirket yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş, yani bugün Peker Gayrimenkul paylarıyla ilgili olarak mülkiyetimde bulunan yüz milyon T L nominal tutar, yani yüz milyon adet arkadaşlar, bakın nominal tutarı görünce aklınıza adet gelsin, başka T L falan gelmesin, özellikle belirtelim. Şimdi burada ne diyor? Borsa dışı işlem olarak Tera Yatırım Holding A Ş'ye satılmıştır. Bakın Tera Yatırım Holding A Ş'ye satılmıştır. Hisse bugün baktığımız zaman yüzde üç virgül seksen sekiz artışla kapattı. Onu da söyleyeyim. Borsanın uzun süre eksi, hatta gün sonunda sıfır nokta sıfır dokuz şeklinde artı kapatmasına rağmen bu işlemle birlikte Peker Gayrimenkul Yatırım Sermayesi'ndeki payım oranım yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş tarihi itibariyle, yani bugün on dört yetmiş dörtten on iki yetmiş dörde düşmüştür. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Satan kim? Hasan Peker Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı arkadaşlar. Bakalım ne olmuş? yedi yüz otuz altı milyon adet hisse varken altı yüz otuz altı milyon adete düşmüş gözüküyor arkadaşlar. Gördüğümüz kadarıyla genel itibariyle bu. Şimdi peki arkadaşlar şöyle bakalım. Siz olsanız Temmuz ayında bir lira yirmi dokuz kuruş arkadaşlar. Ağustos'un sonunda on lira, hemen bakalım tam dokuz doksan dört, dokuz, on diyelim yuvarlak olarak arkadaşlar. Bakın bir lira otuz kuruş on lira, yaklaşık olarak sekiz kat arkadaşlar. Bakın sekiz kat artmış bir hisseyi Tera Yatırım arkadaşlar Holding neden alır diye düşünmemek elde değil arkadaşlar. Yani peki e, yani Tera Yatırım arkadaşlar sekiz kat gitmiş bir hisseden e, ne zevk alacak? Daha mı yukarıya çıkarmaya çalışacak? Daha mı aşağı düşükten mi satmaya çalışacak? Peki arkadaşlar yani mantığı nedir çözebilmiş değiliz. Yani burada ihtimal dahilinde kendi adıma söyleyeyim. Bir fona yatırabilir arkadaşlar. Tera biliyorsunuz, Tera'nın fonları var. Buradan belki çıkartmaya çalışılabilir mi? Başka bir şey mi var altında yatan bilemiyorum arkadaşlar ama açı sekiz kat yatmış bir hisseden bir buçuk ayda hani alınması biraz garip ve enteresan geldi bana. Hayırlısı bakalım. Ama bugün tabii üç virgül seksen sekizde artıda kapatmış. O da başka bir mesele olarak karşımıza çıkıyor ki hissede sadece açığa satış ve kredi işlem yasağı var gözüküyor. Hayırlısı. Aşağıdaki arkadaşlar katıl butonundan kanalıma üye olmayı unutmayın. TikTok'taki arkadaşlar da profil sayfamdan arkadaşlar e, abone olurlarsa memnun olurum. İyi akşamlar.